Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Rampage BYGAME M bir mouse'unun makro programını inceleyeceğiz. Öncelikle destek segment nokta com üzerinden programı indiriyoruz. Burada BYGAME M bir yazıp biz mouse'umuzu bulduk. Makro programı kısmına şuradan indir butonuna basıyoruz. İndiriyoruz. Programı çalıştırıyoruz. İngilizce versiyon var. Next, next, install diyoruz. Evet, programımız bu şekilde görseli. Toplam yedi tane tuş var. Bu bölümden istediğimiz seçeneklerde ayarlar atayabiliyoruz. Makro editör sayfamız var. Buradan makro oluşturabiliyoruz. Sağ taraf D P I setting, Lighting, Mouse Parameter, Polling Rate menüleri var. Öncelikle D P I menüsünden başlayalım. D P I setting menüsünden. Şimdi burada yedi farklı D P I modumuz var. Şu bölümlerden bu mod sayılarını düşürebiliriz. Şu an mesela dört farklı mod arasında çalışır bu D P I tuşları. Buradaki tik işaretleri bunun için. Şu sağ taraflarındaki renk kısımları, örnek veriyorum bir numaralı D P I seçiliyken kırmızı renk yanacak logo ışığında. Tabii ki sürekli değil. Bu değişerek yanıyor sırayla. Ama oraya geldiğimiz zaman mesela mouse'da şu an açık mavi yanıyor. Bu ne demek? beşinci D P I modundayız demek. Tekrar mesela bir geri basalım. Şu an sarı yanıyor. Bu ne demek? dördüncü D P I modundayız demek. Hepsinin ayrı ayrı renklerini atayabiliyorsunuz. Burada yedi farklı renk seçeneği var. Şu sağdaki bölüm asıl D P I ayarı yaptığımız bölüm. Buradan iki yüz D P I'den başlayıp on bin D P I'ye kadar ayar yapabiliyoruz. Şu an mesela D P I dörde geldim ben. Bunu ayarlıyorum. Örnek veriyorum D P I bire geldik. Bunu istediğimizi ayarlıyoruz. D P I beşe geldik. Bunu istediğimizi ayarlıyoruz. Yani bunun için bu sağdaki ayar bölümü. Evet, Lighting menümüze gelelim. Lighting menüsünde L E D efektleri var. Mesela Colorful Streaming. Şöyle ters çevirip göstereceğim ben size. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Şu an makro programındaki görselle mouse'umuzun altındaki, e, görsel aynı. Yani görsel derken L E D efektinden bahsediyorum. Seçtiğimiz L E D efekti hem programda yansımış oluyor hem de mouse'umuzun alt bölümündeki R G B kısmına yansımış oluyor. Farklı bir mod seçelim mesela. Neon modunu seçelim. Apply'a basalım.
Şu an gördüğünüz gibi birebir aynı olmasa da çok hafif bir zaman farkıyla aynı şekilde çalıştığını görebiliyoruz. Burada toplamda on bir farklı L E D efekt modu var. Bunlardan hangisini seçip kaydedersek şu an ekranda gördüğünüz, yani program üzerinde gördüğünüzü mouse'da da görüyoruz. Mouse'un alt tarafındaki L E D ışıklarında. Bu güzel bir özellik. Yani Rampage'de şu an ilk defa bir mouse'da bu şekilde bir değişiklik var. Farklı olmuş gerçekten. Bu arada modlarda da bu alt bölümde mesela speed var. Bu L E D'in geçiş hızını ayarlayabiliyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi. Ne kadar düşüğe alırsak o kadar yavaş geçiyor. Bu direction dediğimiz kısımda yön kısmı. Bakın şu an yukarı doğru gidiyormuş gibi. Bu tarafa alırsak aşağıya doğru gidiyormuş gibi oluyor. Bunları belirleyebiliyoruz. İşte wave modu var. Bunda da yine hız ayarı yapabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi on bir farklı L E D efekti var. Buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Mouse parametre bölümüne gelelim. Burada en başta mouse sensitivity kısmı bizi karşılıyor. İmlecin hızı. Biraz D P I'ye benziyor bu ayarda zaten. Daha önceki programlarda bu bölümlerin hepsini anlatıyoruz zaten. Scroll speed, e, tekerlek tuşunun aşağı yukarı hızını ayarlıyor. Çift tıklama hızı, double click speed dediğimiz çift tıklama hızı. Bu da, e, iki yüzden başlıyor, sekiz yüz otuza kadar devam ediyor bu programda. Ne kadar düşük olursa çift tıklama hızı o kadar hızlı oluyor. Bu özellik de bununla alakalı. Polling rate kısmı. Evet, her programda olmuyor bu kısım. Bu mouse mesela bin hertz destekli bir mouse. Yani rapor hızı bin hertz bu mouse'un. Programda varsayılan olarak beş yüz hertz seçili durumda. bin hertz olarak genelde oyuncular tercih ediyor, daha hızlı veri akışı olduğu için, veri aktarımı olduğu için. Ama istediğiniz gibi yüz yirmi beş hertz, iki yüz elli hertz, beş yüz hertz veya bin hertz arasında siz kendiniz belirleyebiliyorsunuz bunu. Evet, sol tarafta zaten daha önce de bahsettik. yedi farklı tuşa makro ataması yapabiliyoruz. Bu arada tuş deyince şu alt kısımdaki, e, tuşla da bu L E D'i açıp kapatabiliyoruz. Bu tuş da bunun için. Şunu açalım tekrardan. Burada yedi farklı tuşa istediğimiz ayarları yapabiliyoruz. Biz makro bölümüne geleceğiz en son adım olarak. Makro editör menüsüne basıyoruz. Burada New Macro butonuna bastığımız zaman bir makro ismi oluşturmamızı istiyor. Deneme isminde bir makro oluşturuyoruz. OK'ye basıyoruz. Ve şu an, e, makroda hangi tuşları atayacağız? Bunları belirlememiz gerekecek.
Biz yine daha önceki videolarımızda olduğu gibi örnek vermek amaçlı bir rakam, bir harf şeklinde bunu tanımlayacağız. Bir metin belgesi açacağız ve onda ne şekilde çalışıyor bunu göstereceğiz. Oluşturduğumuz deneme isimli makromuzu seçiyoruz. Start Record butonuna basıyoruz. Şu an makro kaydedebiliriz. bir ve A tuşlarına basıp Stop Record diyorum. Şu an bir tuşuna doksan dört milisaniye boyunca basılı tuttu, bıraktı. bin yüz yedi milisaniye boyunca bekledi ve daha sonra A tuşuna yetmiş sekiz milisaniye boyunca basmış oldu. Şimdi bu zamanlı makro. Bunu öncelikle bir deneyelim. Ondan sonra diğer seçenekleri açıklayacağım ben size. Ve şu an e, bir kez tekrar yapıyor. Tekrar da bir seçili olduğu için kapatıp kaydetmemiz lazım şuradan. Back tuşuna atamasını yapalım. Buradan tıkladık. Makroyu seçtik. Oluşturduğumuz makro ismini seçip OK'ye basıyoruz ve Apply diyoruz. Programı biraz şöyle yukarı alıyorum. Bir metin belgesi açtık. Evet, şu an şu geri tuşuna bir makro ataması yapmıştık. bir ve A yazacaktı. Şu an o şekilde bir ve A yazıyor. Birden sonra biraz bekledi gördüğünüz gibi A'yı o şekilde yazdı. Bu da daha önce ifade ettiğim gibi şuradaki zaman kaynaklı. Bunu istersek biz sağ tıklayıp modify diyerek kendimiz düzenleyebiliyoruz. Yani bu zamanı uzatabiliyoruz. Tabii ki maksimum süresi yirmi beş bin altı yüz yirmi yedi milisaniye. Veyahut da bunu biz istediğimiz gibi düşürebiliyoruz. bir milisaniyeye çektik o zamanı. Bu sefer de bir ile ikiyi hızlı bir şekilde yazacak. Yani kapatalım. Makromuz zaten seçiliydi. Değişikliği kaydetmesi için Apply butonuna bastık. Şimdi bu bölümü siliyoruz. Tekrar geri tuşuna bastığımız zaman şu an hızlı bir şekilde yazıyor gördüğünüz gibi. Tekrar makro editöre gelelim. Şu zamanları da biz yine en düşüğe ayarlayalım. Ve bir tekrar yapalım. Bunu bir ve A tuşuna basmayı on kez tekrarlasın diyelim. Burada da altmış beş bin beş yüz otuz beş tekrara kadar ayarlayabiliyorsunuz döngüyü. Onu seçtik. Aynı makro programı üzerinden olduğu için bunu tekrar değiştirmiyoruz. Apply butonuna bastık. Daha önceki bölümü sildik. Ve şu an geri tuşuna bir kere bastık. Gördüğünüz gibi on kere bir A yazdı. Tekrar makro editör sayfamıza geliyoruz ve yine aynı makro üzerinden işlemlere devam ediyoruz.
Burada cycle until any key pressed. Yani bunu seçtiğimiz zaman tekrarı değil de bunu seçtiğimiz zaman makro başlatıyoruz tuşa bir kere basarak. Daha sonra durdurmak istersek tekrar basıp durduruyoruz. Hemen gösterelim. Tekrar apply butonuna basıyoruz ayarları kaydetmesi için. Şunu sildik. Evet, makro tuşuna bir kere bastım. Sürekli yazıyor şu anda. Tekrar bastığım zaman duruyor. Şu an gördüğünüz gibi sürekli yazıyor. Tekrar bastığım zaman duruyor. Şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Gördüğünüz gibi. Makro editör sayfamıza tekrar geliyoruz. Deneme makromuzu seçtik. Cycle until the key released. Bunu seçtiğimiz zaman da makro tuşuna biz ne kadar basılı tutarsak o kadar yazar. Bizim elimiz basılı değilse bu yazma işlemini yapmıyor. Veya atadığımız makroyu çalıştırma işlemini durduruyor. Tekrar apply butonuna basıyoruz. Metin belgesine geldik. Şu an mesela bastık çektik. Sürekli basılı tutuyorum şu anda. Gördüğünüz gibi sürekli yazıyor. Şöyle enter'la aşağı ineyim. Basıp çektim. Basıp çektim. Yani ben ne kadar basarsam o kadar makroyu tekrarlıyor. Evet, bu makro ayarı da bu şekildeydi. Kontrol A yapıp metin belgesini temizleyelim. Makro editör kısmında son olarak değineceğimiz nokta Automatic Insert Delay. Bunu yeni bir makroda tanıtmak istiyorum. Deneme bir dedim. OK'ye bastım. Şimdi deneme makromuzda biz şuradaki zamanları kendimiz modifiye etmiştik. İstediğimiz gibi değiştirmiştik. Otomatik çünkü zaman atıyordu. Deneme birde ise Otomatik Insert Delay kısmını kapattığımız zaman ve buna göre makroyu başlattığımız zaman hiçbir zaman atamıyor oluşturduğumuz makrodaki tuşlara. Tamamen zamansız oluyor. Bu Otomatik Insert Delay ayarı da bu şekilde. Bunun haricinde makroda başka herhangi bir nokta yok. Yani sekmeme makrosu bu mouse'da yapılamıyor. Veyahut da sniper makrosu sağ tıklama ve sol tıklama işlevi bu makro programında yapılamıyor. Ama tekrar yönünden iyi bir program. Oluşturduğumuz makroları da tekrarlama yönünden gayet iyi. Evet, Rampage BYGAME M bir modelli mouse'umuzun makro programını detaylı bir şekilde inceledik. Tüm özelliklerine, tüm ayarlarına değinmeye çalıştık. Umarım size yardımcı olmuşuzdur. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlar kısmında belirtin. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz zaten. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.